Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da MuseScore Studio programının Linux versiyonunu nasıl kuracağımızı anlatacağım. Hemen ilk önce ne yapmanız lazım? Bana MuseScore nokta org sitesine gireceğiz. Hemen burada Free Download düğmesine basalım. Ee, bunu masa üstüne kaydedeyim. Mesela MuseScore Studio dört nokta beş App Image diye bir format olarak inecek. Kaydet dedim. Zaten vardı. Yerine koy dedim. Hemen insin. Sekmeyi kapatıyorum artık. Tıklayalım. Buradan klasörde göster seçeneğine tıklayalım. Evet, MuseScore Studio'nun App Image formatı geldi. Sağ tıklıyoruz. Özelliklerine tıklıyoruz. İzinlere geliyoruz. Dosyayı bir program gibi çalıştırmaya izin ver seçeneğini işaretliyoruz. Kapat diyoruz. Bu kadar. Bundan sonra çift tıkladığımızda MuseScore Studio programı hemen bilgisayarınızda çalışmaya başlayacaktır. Evet, yapmanız gereken sadece bu kadardı. Tabii bu şekilde kurunca program menüleri yerleşmiyor. Böyle program menüleri yerleşmesi için ise MuseScore'u kapatayım. Az önce indirdiğimiz yeri açalım. Sağ tıklayalım. Burada boş bir yerde sağ tıklıyoruz. Burada uç birimi aç diyelim. Yapmamız gereken şu. Nokta bölü işareti. MuseScore programının şeyini yazacağız. Uzun uzun yazmanız gerek yok. Muse yazdım. Tab tuşuna bastım. MuseScore geldi. Bir kere kare daha bastım. Bakalım neymiş. MuseScore tire Studio dedim. Bir kere daha tab tuşuna bastım ve geldi. Arkasından da install dediğiniz zaman and install deyip enter'a bastığınızda, şu anda bende kurulu olduğu için yapmayacağım. Bilgisayarınıza kurulacak ve dosya ilişkilendirmeleri de hemen yapılacaktır. Bakınız, programlar ses ve video bölümünün içerisine yerleşti. Bu bu kadar. Şimdi bu pencereleri kapatalım. Peki MuseScore programının e, Linux versiyonunda da bir MuseHub var. Onu nereden alacağız? Burada e, Download MuseSounds Manager Deb Beta diyor. Niye betasını buraya koyuyorlar bilmiyorum ama bu yanlış. Bu eski bir dosya. İndire geleceğiz. MuseScore nokta org sitesinden Software'e tıklayacağız.
Bakınız, MuseSound Manager D E B, R P M ve tar formatlarında var. Debian iş, temelli işletim sistemlerinde D E B dosyasını R P M, yani Red Hat Packet Manager e, temelli işletim sistemi, Linux işletim sistemlerinde de bunu indirebilirsiniz. Debian formatını ben kullandığım için onu indireceğim. MuseSound Manager var zaten, indirmiştim. Kaydettiğim üstüne yazayım mı diye soracak. Peki, kaydettim. Küçük bir dosya. Hemen bulunduğu klasörü açalım ve üstüne çift tıklamamız yetecektir. MuseSound Manager. Ben de zaten kurulu olduğu için şu anda kurulu diyor. Paketi yeniden kurun diyerseniz bir şey yapmanıza gerek yok. Şifremizi yazalım. Bu kadar. Kendisi MuseSound Manager programı da başarıyla kuruldu. Dediğim gibi ilginç şekilde e, ana sayfada betasını gösterirken burada sağlam versiyonu gösteriyor. Neyse, program kurulduktan sonra internet sekmesinin altında MuseSound Manager olarak yerleşiyor. Tıklayalım. Windows ortamındaki ve Macintosh ortamındakinden daha basit bir arayüzü var. Bakınız burada e, MuseSounds'lar bedava MuseSound dosyaları burada var. dokuz tane. Aynı Windows ve Macintosh'ta olduğu gibi bunları buradan rahatlıkla install diyerek kurabilirsiniz. Ben de kurulu olduğu için şu anda sadece uninstall yazısı gözüküyor. Sizler de install yazacaktır. Bu şekilde kurabilirsiniz. Bu kadar. Bunu kurabilmeniz için bilginize on beş gigabayta yakın bilgisayarınızda bir e, yer ayrılmış olması lazım. Buradan onu da ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki çark düğmesine tıklıyorsunuz. Nereye kurulsun? İşte Sound Install Location Home Orkun. Default ayarı bu şekilde. İsterseniz kendiniz farklı bir yerde seçebilirsiniz. Burada programın farklı dillerdeki versiyonlarını ayarlayabilirsiniz. Ne yazık ki programın Türkçesi ee, yok. Ama zaten de başka da bir şey yok. Bir kere kuruyorsunuz. Bir daha da bundan sonra hiç ellemiyorsunuz. Bunu da kapatalım. Hemen MuseScore Studio'yu çalıştıralım. Bakınız. Ses ve şeyin altında MuseScore Studio dört nokta beş Portable olarak geldi. Bu, bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Lütfen videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.